Böyle olmaz ki abi. Sanki suç bizim. Sanki biz vur dedik adamlara. Biz yıllardır ne gerekiyorsa onu yapıyoruz.
Boran'ın zaten ağalıkta hiç gönlü olmadı ki.
Biz ağamıza geleceğimizi, huzurumuzu, düzenimizi emanet ediyoruz. Öyle değil mi?
Ne ne olacak şimdi?
Kimseye göre töre yazılmaz oğlum. Boran ağaya göre de yazılmaz. İcap ederse bir ağa gider, yerine bir yenisi gelir.
Kimdi gidenler?
Gelin ağamlar gitti ağam.
Nereye?
Narin bacı babaannenizin mezarını ziyaret edecekmiş.
O haliyle mi? Kafalarına göre iş yapıyorlar.
İşte orası.
Orada hiç mezar yok ki Narin.
Yeri belli değil. Biz de bir ağacın altını belledik.
Ee, sen gelmiyor musun bacım?
Yok, ben gelmeyeceğim.
İyi peki sen.
Babaannem. Söz verdiydim sana. Torununun çocuğunu getirecektim. Ama olmadı.
Gel buraya. Minicik, ne yapıyorsun sen burada? Ha? Ah, tek başına mı kaldın?
Sıla! Sıla sakın hareket etme bacım! Sakın kıpırdama bacım!
Abi!
Sıla kıpırdama! Mayın tarlası orası Sıla! Hareket etme bacım! Bekle, hareket etme Sıla!
Efendim!
Mayın tarlası orası, hareket etme!
Ne diyorsun, duymuyorum.
Bir adım daha atma bacım!
Sakın yerinden kıpırdama!
Abi! Abi!
Sıla!
Abi!
Azat!
Sıla!
Boran!
Azat, abim ne yapıyor?
Ölüme gidiyor Narin.
Abi!
Sakın bir adım bile atma. Sıla, her taraf mayın dolu. Sakın yerinden kıpırdama.
Azat ne oldu?
Her taraf mayın dolu.
Ağam taşlarla yolu bulmaya çalışıyor Narin.
Ne yapacak?
Sakin ol Sıla.
Ya geri dönecek, Sıla'yı orada bırakacak ya da nereye gittiğini bilmeden ilerleyecek ve
Bir adım bile atma. Kıpırdama Sıla. Sakin ol.
Boran! Boran iyi misin? Boran! Boran iyi misin?
İyiyim Sıla.
bile bile ölüme gidiyor.
Abi.
Sakin ol Sıla. Kurtaracağım seni.
Boran iyi misin? Boran!
Aman dünya, zalim dünya. Abi.
Ağam! Ağam!
Sıla. Sakin ol. Ne olursa olsun hareket etme. Tamam Sıla, geliyor. Ne olursa olsun bir adım bile atma Sıla. Ne olursa olsun.
Bile bile ölüme gidiyor Narin.
Geliyorum şimdi. Tamam, sakın kımıldama.
Boran!
Tamam Sıla, geçti tamam.
Tamam geçti. Yanındayım bak. Yanındayım bak. İyi misin? Geçti. Hadi bırak onu.
Bırakamam.
Ver bana.
Yaralısın ama.
Hadi gel. Şimdi benim işaretlediğim yerlerden gideriz, tamam mı?
Benim yüzümden neredeyse ölüyordun.
Tamam, yok bir şey Sıla. Geçti. Tamam, güvendeyiz şimdi.
İyi misiniz?
Abi sen haklısın ama sorun onun hata yapması değildi. Asıl sorun Boran'ın töreden yana olmaması. Bir başladı mı çorap söküğü gibi gidecek. Boran Ağa töreyi yıkmaya çalışırken bizi de yıkıp geçecek.
Benim oğlum merhametlidir ama aptal değildir. Aşireti nasıl yöneteceğini bilir.
Abi bundan kimsenin şüphesi yoktur. Konuşuyoruz şurada.
Biraz istirahat ederseniz bir şeyiniz kalmaz. Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Geçmiş olsun.